Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Adnan Yay. Bugün Denizli halkına hayatında aldığın en iğrenç koku sorusunu soruyoruz. Hayatında aldığın en iğrenç koku.
Kan kokusu.
Hayatınızda aldığınız en iğrenç koku.
En iğrenç koku. Bu tavuk fabrikalarının, yumurta fabrikalarının yanından geçerken yola gelen otobüsün içini bile saran o tavuk kokusu.
En iğrenç koku bu diyorsun.
En iğrenç koku bence o. Midem çalkalanıyor, alt üst oluyor çünkü. En iğrenç koku bence o.
Anladım.
Bu tavuk çiftliğinde çalışan kişilere Allah kolaylık versin.
Hayatında aldığın en iğrenç kokuyu soruyoruz bugün.
Eski sevgilimin kokusu.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Merhabalar. Hayatınızda aldığınız en iğrenç koku nedir?
Hayatımda aldığım en iğrenç koku. Yani düşünüyorum da. Herhalde lahım kokusudur ya.
Aldığınız en iğrenç koku nedir?
İğrenç koku. Hiç hatırlamıyorum.
Arkadaşınız destek çıktı.
<laughs> Lahım kokusu.
Ne kadar komik.
Bugün Denizli halkına hayatında aldığın en iğrenç koku sorusunu sorduk. Tepkiler böyleydi. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.